Pil düşük. Ben tamam. Düşük i̇şte, tamamdır işte böyle. Hadi şimdi getireceğim benim yüzümü gösterin. Ben, <laughs> ben oynamıyorum. <laughs> ben oynamıyorum. <laughs> ben oynamıyorum. Lan. Sen hala <laughs> sen benim elime düştün kız be. Öldüm. <laughs> Öldüm. <laughs> Öldüm. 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 yapmış. Hayır, benim abim gül o tarafa doğru bak. Bırak. Tamam Kapat.